Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün bayağı bir toprak kasıp diğer bölüme, diğer tarafa koyacağız. O zaman arkadaşlar, videomuza geçmeden önce video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. O zaman haydi başlayalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir toprak kazdım. Şura falan 3 katmanıydı. 2-3 katmanı aşağıya kadar kazdım. Yani arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle bir şeyde bir çok stack topladım, sayamadım. Videomuz bu kadardı. Video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bye bye.